Düzce Üniversitesi öğrencileri Dümerang ile birlikte Ramazan Bayramı tatilinde ilkokul öğrencilerini mutlu etmek istedi. Burslarından arttırdıkları ile voleybol, futbol ve basketbol topu alan öğrenciler Bostanlı köyündeki çocuklarla buluştu. Hediyelerini verdikten sonra çocuklarla oyun oynayan gençler unutulmaz bir gün yaşattı.
Düzce Üniversitesi öğrencileri olarak bugün Bostanlı İlkokulu'na yardıma geldik. Kendi cebimizden biriktirdiğimiz paralarla ilkokula top yardımında bulunduk. Çocuklarla oyun oynuyoruz şu an. Aldığımız toplarla birlikte çok güzel eğleniyoruz. Çocukların yüzündeki mutluluk görmeye değer. Bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz.
El sallayalım be.
El sallayın şöyle videoya bakalım.
Merhabalar, ben
Melisa'ya salla.